Değerli il başkanı, parti meclisi üyem, birlikte yol yürümekten onur duyduğum Cumhuriyet Halk Partisi'nin Mersin Milletvekili Cengiz Gökçel, Mersin'e büyük anlam ve önem kazandıran ve bizi Türkiye'nin her yerinde göğsümüzü kabartan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer, Yenişehir Belediye Başkanım, değerli ilçe başkanlarım, kadın kollarımızın değerli başkanları, il başkanı, ilçe başkanları, gençlik kollarının genç dinamik genel başkan yardımcısı, gençlik kolları il başkanım, ilçe başkanlarım ama daha da önemlisi ailem, yuvam, Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül veren siz yol arkadaşlarım. Her birinizi bu güzel günde sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. 30 Ağustos sadece bir askeri başarı ve askeri zafer değildir. Tarih boyunca yaşanılan en haklı savaş ve en büyük zaferlerden biridir. 19 Mayıs 1919'da Samsun'da yakılan Anadolu Ateşi'nin zaferle taçlandırıldığı, askeri zaferle sonuçlandığı gündür 30 Ağustos. Ama sadece bir askeri zafer olmasından öte daha da önemli olarak emperyalistlere, işgalcilere, dahili ve harici hainlere, iç hainlere karşı da verilen en büyük derstir ve güzel ülkemizde yanmış yıkılmış 13 milyonluk Anadolu'da demokrasinin temel taşının temelinin atıldığı gündür. Ve 30 Ağustos Zafer Bayramı 23 Nisan 1920'de açılan Büyük Millet Meclisi'nin 29 Ekim 1923'te Cumhuriyeti ilan etmesine vesile olmuştur. Değerli yol arkadaşlarım, 30 Ağustos Zafer Bayramı sadece ve sadece bir zafer değildir, askeri zafer değildir. Emperyalistlere verilen en büyük derstir. Hiç kimsenin bu topraklarda, Anadolu topraklarında, Türk yurdunda gözü olmaması gerektiğini gösteren en büyük delildir ve ilelebet herkese de ders olacaktır. Buradan da söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti'nin başkasına bırakılacak bir tek çakıl taşı yoktur. 100 yıl önce emperyalistlere, işgalcilere ve dahili hainlere, işbirlikçilere verilen ders yetmemiş olacak ki gelinen noktada Türkiye'de 100 yıl önce aldığımız, saraydan alıp halka verdiğimiz egemenliğin kayıtsız şartsız halka teslim edildiği iktidar, halkın iktidarı bugün saray ve şürekası tarafından acımasızca kullanılmakta ve Türkiye, Türk yurdu, Anadolu, Türkiye Cumhuriyeti insafsızca sömürülmektedir. İşte Bizim yapacağımız, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapacağı, Kuvayi Milliye'nin devamı olan ve Anadolu İhtilali'yle kurularak bugünlere gelen Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapacağı iş 100 yıl sonra yine iktidarı halktan alıp, daha doğrusu saraydan alıp halka vermektir. Evet, haramilerin iktidarını yıkacağız. Sarayın iktidarını yıkacağız. Halkın iktidarını kuracağız. Ve bunun için sizlere, Cumhuriyet Halk Partili yol arkadaşlarıma, yoldaşlarımıza görev düşüyor. İlk hedefimiz 13. Cumhurbaşkanımızı, Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Çankaya'ya çıkarmaktır. Açık ve net ilan ediyorum. İlk hedefimiz Çankaya Köşkü'dür. Türkiye'de demokrasiyi, insan haklarını, barışı, kardeşliği, çağdaşlığı yeniden tesis edeceğiz. 100 yıl önce saraydan alınıp halka verilen iktidarı yeniden halka vereceğiz. Egemenlik kayıtsız şartsız yeniden halka ait olacak. Yeniden laik ve sosyal hukuk devletini kurup Türkiye Cumhuriyeti'ni çağdaş medeniyet seviyelerinin üstüne çıkaracağız. Size söz veriyorum. Gelecek yıl bu meydanlarda iktidar partisinin üyeleri, milletvekilleri, belediye başkanları olarak olacağız. Ve Türkiye'ye huzur gelecek, barış gelecek, kardeşlik gelecek. Bu bağlamda bu güzel günde başta ebedi başkomutan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimizi, bütün şehitlerimizi ayrım yapmadan bütün gazilerimizi minnet, şükran ve rahmetle anıyorum. Az kaldı. Türkiye'de demokrasi yeniden tesis edecek, yeniden halkın iktidarı kuracak. Yaşasın Gazi Mustafa Kemal Atatürk, yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi.